Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'ın yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Ayça Ayşin Turan yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeye de abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.